Sizlerle beraber rüyada çatıştığını görmek ne anlama gelir konulu videomuzu izleyeceğiz. Rüyasında çatıştığını görenler, meraklarını gidermek için buyursunlar. Rüyalar, bazen huzur dolu manzaralar sunarken, bazen de bizleri en derin korkularımızla ve içsel mücadelelerimizle yüzleştiren bir savaş meydanına dönüşebilir. Rüyada görülen silahlı bir çatışmada, şüphesiz bu ikinci kategoriye aittir ve kişinin hem bilinçaltında hem de gerçek hayatında verdiği mücadelenin en çarpıcı yansımalarından biridir. Bu tür bir rüya, ilk anda yarattığı sıkıntılı ve tekinsiz atmosfere rağmen, aslında rüya sahibinin mevcut durumu hakkında önemli ipuçları barındırır. Rüyada çatışmak, en genel anlamıyla rüya sahibinin hayatındaki bir zorluğa karşı zihnini sürekli meşgul ettiğini, bu sorunun etrafında dönüp durduğunu ve bir çıkış yolu bulmak için gece gündüz düşündüğünü anlatır. Rüya sahibi, bu meselenin içinden bir türlü çıkamadığı için kendini kapana kısılmış hisseder ve bu durum yeni sıkıntıları da beraberinde getirir. Bu rüya, hem maddi hem de manevi yönden adeta birbiri ardına gelen sorunlar karşısında bunalan kişiye, bu problemleri teker teker, sırasıyla ve sükunette ele alması, dikkatli bir stratejiyle çözüme odaklanması gerektiğini anlatan bir uyarıdır. Rüyanın detayları, bu mücadelenin doğası hakkında daha derin bilgiler sunar. Rüyada kendini bir asker olarak görüp teröristlerle silahlı bir çatışmaya girdiğini görmek, rüya sahibinin artık hayatındaki sorunlara karşı mücadele etmekten tükendiğini, yorulduğunu ve bir bitkinlik noktasına geldiğini ifade eder. Sürekli olarak meydana gelen farklı sıkıntılar ve beklenmedik sorunların üstesinden gelmeye çalışmak, rüya sahibini hem maddi hem de manevi olarak yıpratmış durumdadır. Zihinsel olarak da tükenen rüya sahibi, bu yorgunlukla birlikte daha büyük sıkıntıların ve bir umutsuzluk halinin içerisine düşme tehlikesiyle karşı karşıyadır. Rüyada bir askerle çatıştığını görmek ise, rüya sahibinin hem iş hayatında hem de aile yaşantısında deneyimlediği ciddi sorunlar nedeniyle büyük bir moral bozukluğuna ve hayal kırıklığına düştüğüne delalet eder. Bu durumlardan ötürü çok üzüldüğünü ve yıprandığını gösterir. Ancak bu rüya, aynı zamanda bir umut ışığı da barındırır. Tüm bu sorunlardan ve dertlerden kurtulabilmek için, rüya sahibinin bir çare aradığını ve asla pes etmediğini anlatır. Bu azim ve kararlılık, nihayetinde onu aradığı çözüme ulaştıracak ve hem maddi hem de manevi yönden tüm sorunlarını bertaraf etmesini sağlayacaktır. Rüyada polislerle çatıştığını görmek, kişinin çok uzun bir zamandır belirli sorunlarla mücadele ettiğini, ancak artık bu problemlerden tamamen ve kökten kurtulmak istediğini gösterir. Bu rüya, kişinin tüm bu olumsuzluklardan kurtulmak için adeta insanüstü bir çaba gösterdiğini, sabrının son noktasına geldiğini ve bir özgürleşme anı aradığını anlatan güçlü bir imgedir.
Kişinin bu sarsılmaz mücadelesi ve azmi sayesinde, pek yakın bir zamanda tüm yaşadığı sıkıntılardan ve baskılardan kurtulacağı üzerine delalet eder. Rüyada çatışma esnasında birini vurduğunu görmek, rüya sahibinin gerçek yaşamdaki rakiplerine, hasımlarına ve düşmanlarına karşı elde edeceği kesin bir zaferi gösterir. Yaşanan tüm zorluklara ve sıkıntılara cesaretle göğüs geren rüya sahibinin, çevresindeki kötü niyetli insanlara karşı verdiği mücadeleyi kazanacağını anlatır. Rüyada çatışırken birini öldürdüğünü görmek ise, rüya sahibinin en büyük korkularından, kendisini esir alan kaygılarından, sıkıntılarından ve tüm sorunlarından nihayet kurtulacağı, adeta küllerinden yeniden doğacağı üzerine yorumlanır. Bugünlük rüya yolculuğumuzun sonuna geldik. Rüyalarınızın size rehberlik etmesine izin verin ve unutmayın, her rüya bir mesaj taşır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.